Yeraltı dünyasının efendisinin bir kafaya ihtiyacı var. Boynuna kırık bir atın kafasını yapıştıralım. Ney? Her şeyi yanlış yaptın. Endişelenme Anubis. Modelleme hamuruyla doğru şekli vereceğiz. Kaş çıkıntısı, burun ve dişleri ekleyelim. Başlığı yanlardan sabitleyelim ve şeritleri şekillendirelim. Biraz hacim ekleyelim ve tasarım yapalım. Tüm heykelciyi siyaha boyayalım. Kulakları çizelim. Kurumasını bekleyelim ve ayrıntılar üzerinde çalışmaya başlayalım. Sonra bir çift kahverengi göz çizelim. Cildi vurgulayalım. Keskin dişler çizelim. Başlığın altın gibi görünmesi için metal akrilik boya kullanalım. Şimdi bir kral için doğru kıyafetlere ihtiyacımız var. Terziler, yapacak işiniz var. Bir parça kumaş alalım. Kenarları bükelim. Peştemal gibi yapıştıralım. Şimdi ikinci bir tane daha ince katmana ihtiyacımız var. Etrafına küçük bir ip saralım. Siyah elmaslar değerli taşlar gibi parlıyor. Mısır karakterini Ankh koyalım. Bu hayat demektir. Elmasla bunu süsleyelim. Anubis'in sağ elinde kutsal bir asa var. Görünümü kolyelerle tamamlayalım. Köpük kağıt şeridinden altın bilezik yapalım. Anubis yeraltı dünyasının rehberidir. Styx nehrinde bir sürü ruh var ama Anubis tek bir ruh bekliyor. İnsanlar Cleo'nun bugün geleceğini söylüyor. Barbie Mısır İmparatoriçesi olacak. Sarı saçları çıkaralım. Siyah saç Mısır'da çok daha popüler. Barbie saçsız bile güzel görünüyor. Başı kalın ipliklerle örtelim. Cleo'nun kuaförleri bir sürü güzellik sırrı biliyor olmalı. Saçları ipek gibi parlıyor. Siyah göz kalemiyle gözleri çerçeveleyelim. Göz farı uygulayalım. Ruj da altın olacak. Işıltılı kumaştan yere kadar muhteşem bir elbise yapalım. Altın bir kemerle süsleyelim. Köpük kağıttan bir daire keselim ve boyun için kesim yapalım. Devasa altın kolyesi değerli taşlarla süslenmiş.
Cleo yanlarında zincir bulunan altın bir saç bandı takıyor. Eski Mısır'da herkes Cleo'nun güzelliğine hayran kalıyor.
Wow.
Kollara geniş altın bilezikleri ekleyelim. Şimdi sadece yeni sandaletler giymemiz gerekiyor. Cleo'nun daha uzun süre yönetememesi çok yazık. Bir keresinde bir tencereden bir yılan çıktı. Cleo'nun bacaklarının altından kaydı ve onu ısırdı. Yılanlar tehlikelidir. Mumyalama işlemi için Cleo'nun aksesuarlarının çıkarılması gerekiyordu. Başı ve gövdeyi beyaz saten kurdeleyle kapatalım.
Mm.
Ardından altın aksesuarları tekrar takalım. Cleo yeraltı dünyasında uyandı. Neredeyim? Her şey çok garip görünüyor. Alo! Anubis zaten onu bekliyordu. Kraliçenin güzelliği karşısında büyülendi ve ona da aşık oldu. Yolculukları devam etti. Ve çok geçmeden 3 kişi oldular. Silgi yumurtadan bir göbek yapalım ve kurdeleyle örtelim. Arkaya bir yay bağlayalım. Bebeğe Mumu adını verdiler. Baştan ayağa da bandajla kaplı. Ne şirin küçük bir anne ve göğsünde bir örümcek var. Simli köpük kağıttan bir parça keselim ve oyuncak bebekten daha büyük yapalım. Lahitin kenarlarını örtelim. Mumyalar bile sert yatakları sevmezler. Yumuşak bir yatak yapalım. Aynı boyutta küçük bir köpük kauçuk parçası keselim. Kumaşla örtelim. Şilte hazır. Birkaç yastık ekleyelim. Bir hareketli boru temizleyicisi yapalım. Bir daireye şekil verelim ve bir sürü altın pul asalım. Mumolar için küçük bir piramit yapalım. Kalın bir karton parçasını piramit şeklinde şekillendirelim. Yanları birbirine bununla yapıştıralım.
Girişi keselim ve boru temizleyiciyle süsleyelim. Piramide oyuncaklar, küçük toplar ve bir cep telefonu ekleyelim. Mumolar onun küçük piramidinde yüzyıllarca oynayabilir. O gerçek bir firavun. Anubis oğluyla gurur duyuyor. Dekoratif bir süs üzerine boncuk yapıştıralım. Akrilik boyayla boyayalım. Aksesuar zinciriyle süsleyelim ve üst kısmını şekillendirelim. Böcek şeklinde bir sap yapalım. Yeşil damla şeklindeki bir boncuk üzerine bir örümceği yapıştıralım. Sadece biraz altın. Ve hazır. Mumolar için bir sürprizim var. Yeni oyuncağına bak. Sadece bir kralın ve kraliçenin torunu böyle bir oyuncakla oynayabilir. Bir aksesuar zincirine silikon uygulayalım. Büyük bir kristali yapıştıralım ve bir uç yapmak için aksesuar zinciriyle süsleyelim. Altın bir zincire emzik asalım. Momo yine deveye binmiş ve biraz yorulmuş. Ağlama bebeğim, artık her zaman yanında emzik olacak. Bebek hemen sakinleşti. Aa, bu bir örümcek saldırısı. Ürpertici. Aa, örümcekler bir yüzme havuzu yapmaya geldiler. Boş bir losyon şişesini altın bir kurdeleyle kapatalım. İçini metal akrilik boyayla boyayalım. Sihirli değneğin tepesini kanatlarla yapıştıralım. Uyumadan önce kuru örümceklerde banyo yapmak gerekiyor. Bu bir zorunluluk. Bak, arkadaş olmak istiyorlar. Mumolar banyo yapmaktan nefret etse de örümcekleri severler. Şimdi güzel, sessiz bir şekerleme zamanı. Yeraltı dünyası genellikle sessizdir. Ama yine de biraz dinlenmeye ihtiyacın var. Birkaç yüzyıl uyu ve sonra beni ara. Süslemeleri destek olarak boş bir tüpe yapıştıralım. Renkli elmaslarla süsleyelim. Şişenin boynuna metalik kelebek yapıştıralım. İçine beyaz renkli su dökelim ve tüplü bir mantarla kapatalım. Akşam yemeği zamanı. Nefis. Bir kedi figürünü bir araya getirelim. Bir kat koyu akrilik boyayla boyayalım. Altın boyayla makyaj çizelim. Kediler de Mısır moda trendlerine ayak uyduruyor. Bir kolye ve altın küpeleri ekleyelim.
Evcil hayvanlar yeraltı dünyasında bile zil seslerini sever. Bastet ailesinin gözdesi. Kulağının arkasını kaşımadan edemiyor. Burası çok sessiz. Kimsenin acelesi yok. Çok sakin. Anubis, Cleo ve Bebek Mumo yeraltı dünyasında sonsuza dek mutlu yaşadılar. Örümcekler dışarı çıkın. Selam kukla. Altın giysilere ihtiyacımız yok. Bebeğimiz bir mumya. Başı da bir bandajla kapatalım. Eteği deneyelim. Annemiz nerede yaşıyor? Bebek Tahira güneşin altında dinleniyor. O sıkıldı. Böylece zıplamaya ve koşmaya başladı. Aa, eğlenmek için ne yapabilirim? O parıldayan şey de ne? Aa, bir lamba. Anne bak ne buldum. Tatlım bu büyülü. Ov onu.
Wow.
Beni özgür bırakanlara selam olsun. Ben Gina. Sana nasıl hizmet edebilirim kızım? Küçük annemin ilgisini çekecek bir şeye ihtiyacımız var. Bu çok kolay. Agraba Kalesi'nin minyatür bir kopyası herkesi etkiledi.
Oh.
Bebek buna bayıldı. Teşekkürler. Bundan bahsetme. Onlar bunun için var. Çalmayı bitirdin mi? Nil'e geri dönme zamanı. Buraya gel. Deveye bin. Hadi gidelim. Eski bir köpek oyuncağı yeni bir beden alıyor. Bir tel çerçeveyi silikonla kaplayalım. Heykelcik kömür karası oldu. Köpük kağıttan bir daire keselim. Altın ve süs eşyaları ekleyelim. Sonsuz yaşama simgesi bir toplu iğne asaya dönüşüyor. Anubis yeraltı dünyasının hükümdarı. Vaftiz kızımız nerede? Sizin için bir şeyimiz var. Aa, ne büyük bir mumya. O tamamen büyüdü. Pekala, bu hediye senin için. Orada ne var? Aa, örümcekler hareket edin. Harika, bu bir Anubis heykelcik. Uzun zamandır böyle birinin hayalini kuruyordum. O mutlu. Çok mutlu. Bu LOL OMG bebeği bazı yeni özellikler kazanıyor. Evet, pekala. Altın parıltılı mor gözler ve göz farı. Kirpik uzantıları gözleri büyüttü.
Bu. Mumya bandajlarla kaplı. Kum izi bıraktı. Bebek Tahira piramidinde sıkılıyor. Sıkıldım. Hadi eğlenceli bir şeyler yapalım. Aa, ne yapmalıyım? Evcil hayvanımı getirmem gerek. Timsah ve leopar. Tahira'nın favorileri. Ya benim bebeklerim? Gel sarıl. Tahira geç oldu, uyku vakti. Hayır, oynamak istiyorum. Beni bulamayacaksın. Aa, şimdi anladım. Tahira kaçarken bir yeraltı labirentine düştü. Aa, neredeyim? Çok ürkütücü. Nasıl geri dönerim? Tahira merhaba. Dadı, çok mutluyum. Beni bir daha yalnız bırakma.
Yeah.
Slime kabı bir teraryuma dönüşecek. Parçaları ayıralım ve boyayı çıkaralım. İki çift kanat böcek olacak. Telden ve koyu renkli bir kurdeleden bacaklar yaptık. Strafor top altınla kaplı. Yapışkan bir tabaka ekleyelim ve kum serpelim. Bu küçük böcekleri çekti. Özel yaratıklar için bir teraryum. Tahira muhteşem sarayında dolaşıyordu. Aa, orada parıldayan ne? Güzel taşlar. Evet, pekala. Altın bir top. Bebeğim, sana evcil hayvanımı göstermeme izin ver. Vay, havalı, şirinler. Böcekler de mumya gibi oynamayı severler. Gümüş evlerinin içinde gümüş toplar koyarlar. Onları izlemek çok eğlenceli. Tahira büyüdü. Ama hala bandajlarını takıyor. Mumya dünyasında moda yüzyılları değişmedi. Boynunda açıklığı olan bir daire var. Şeritler bileklere gidecek. Saç üzerinde çalışma zamanı. Şak! Boblar her zaman moda. Bandajların daha eski görünmesini sağlayalım. Horus'un gözü, eski Mısır makyajının zamansız bir güzellik trendi. Evelyn bir arkeologtur. Eski Mısır'ın kayıp tapınaklarını inceliyor.
Hmm.
Keşiflerden birinde bir piramidin kayıp bir girişini buldu. Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Bu çığır açan bir keşif olacak. Sanki bir zaman geçidinden geçmiş gibiyim.
Mezar soyguncuları hiçbir şeye dokunmadı.
Hmm.
Nedir bu? Ölüler kitabı mı? Karakterler ne anlama geliyor? Omos Ratinda Zeo Astir. Omos Ratinda Zeo Astir. Ah, büyü yanlışlıkla Tahira'yı uyandırdı. Sonunda yeterince uyudum. Beni mi aradın? Ah! Mumya canlandı.
Hmm.
Aa, benim gölgeler kitabım. Bilgelik büyüsünü okumak Tahira'yı biraz daha büyüttü. Bebek kumdan yükseldi. Onu temizleyelim. Yeni bir saç modeli alma zamanı. Şak! Kilit yapmak için suni deri ipliklerini keselim. Tahira kalın uzun saçlarıyla gurur duyuyor. Böyle bir kuaförle saçlar her seferinde mükemmel olacak. Göz farı, göz kalemi, kirpik. Her şey gözlerle ilgili. Altın ruj ona çok yakışıyor. Bandajların yerini bir bandaj elbise aldı. Altın ve mavi ekler eteği süslüyor. Altın yaylar saçlarını süslüyor. Bileklerinde bileklikler var. Hizmetçiler sütle ılık bir banyo hazırladılar.
Mm.
Majesteleri kıyafetlerinizi çıkarmanıza ve uzanmanıza yardım etmeme izin verin.
Wow.
Aa, ne güzel. Zarif bir koku seni her yerde takip edecek. Ve cildiniz ipek gibi hissedecek.
Hmm.
Altın kordondan bir taç yapalım. Kafa bandını zincirlerle tamamlayalım. Merkezde altın yüzükler ve büyük bir kristal var. Nihayet Tahira'nın taç giyme günü. Kedi kraliçe, Bastet ve Anubis Tahira'ya en yakın olanlardır. Bezi çıkaralım ama bardağı koruyan bir yılan vardı. Bastet uzanır uzanmaz yılan onu ısırmaya çalıştı. Hayır, tacı alacağım. Sadece Tahira yılanlarla başa çıkabilir. Yılan kendini Tahira'ya sardı ve sakinleşti. Taca giden yol serbest. Majesteleri bu tacı yaşayan dünya ve yeraltı dünyası üzerindeki ebedi egemenliğinizin bir sembolü olarak kabul edin. Anubis ona asayı verdi.
Wow.
Kraliçe taç giydi. Tahira'ya şan. Yıllar geçti. Yüzü kırışıklıklarla kaplandı. Ama aynaya baktığında Tahira aynı Mısır kraliçesini gördü. Beyaz bir elbisenin taslağını yapalım. Yakala.
Wow.
Kıyafeti saten kurdelelerle süsleyelim. Yaşlı Tahira hala büyük altın takılar takıyor. Kulaklarında ank küpeler var. Ve kafasına uzun bir başlık takılıyor.
Krallıktaki herkes Tahira'yı tanır ve sever. Yaşlı Tahira eski simya bilimini biliyor. Taşları altına çevirebilir. İyi. Neville, bana biraz su getirin. Elbette majesteleri. Aa, hayır. Aa, ben ne yaptım? Üzgünüm tatlım. Bilerek yapmadım. Her şey yolunda, merak etme. Bu şekilde çok daha hoşuma gidiyor. Minik bir kedi yaptık. Siyah kürkü ve güzel gözleri var. Bu nadir rengi fark ettiniz mi? Kedi yakut ve lapis lazuli ile altın bir tasma takıyor. Miau. Tahira hala evcil hayvanlarıyla vakit geçirmeyi seviyor. İşte canlarım, size biraz süt getirdim. Sıraya girdiler. Oynamak ister misin? Bast önde. Aa, sadece bir tüyü kovalamak istiyorsun. Eğlendiğinizi görüyorum. Pençelerini keskinleştir. Ve benimle saraya geleceksin. Rahatına bak. Krallıktaki başka hiçbir kedinin böyle yatağı yok. Kedilerimin altın iplikten kıyafetleri olacak. Indy Jones bir keşif gezisine hazırlanıyor. Bir kıyafet seçmesine yardım edelim. İşte doğru görünüş. Şapkaya ne dersin?
Hmm.
Kaşifimiz için doğru şapka. Kıyafet hazır. Peki ya ayakkabılar? Bu sandaletler burnu açık. Indy rahat olacak ve daha fazla ısınmayacak. Macera zamanı. Arkadaşı efsanevi mezar akıncısı Lara Croft'tur. Çölde şort ve tişörtle koşmak rahat. İşte silahlı koşum takımı. Tam da Lara'nın ihtiyacı olan şey. İşte botların. Lara kararlı hissediyor. Hazineler bizim olacak. Piramitler, kum tepeleri, parlak güneş. Peki kadim ruhların bize neler söyleyebileceğini görmeye hazır mısın? Elbette. Buranın bizim gibilere ihtiyacı var. İşte üzerinde rota olan bir harita. Ve bu işaret hazineyi bulacağımız yer. Bekleyemem. Çok zengin olacağız. Hadi başka yerlere bakalım ve hazineyi daha hızlı bulalım. Bu kağıtta sihirli işaretler var.
Yol hazineye doğru gidiyor. Bu harita yüzyıllardır nesilden nesile aktarıldı. Hazır. Lara Croft kendi yolundan gitti. Pekala. Haritada ne var? Piramit yakın bir yerde olmalı.
Hmm.
Burada sadece kuru saz yaprakları, taşlar ve kurumuş bir nehir var. Aa, işte burada. Piramit gibi görünüyor. Çubukları keselim ve takalım. Eski metal gibi görünmek için onları vurgulayalım. Artık daha iyi görebilirsiniz. Indy artık her şeyi uzaktan görebiliyor. Hedefim nerede? Spanx merhaba. Bana sırlarını anlat. Ben zaten senin için geliyorum. Yüksükler kafamızı karıştırmaya çalışıyor. Aa, işte top. Kille örtelim. Anubis'e benzeyecek şekilde şekillendirelim. İkinci yüksük bir tabandır. Boyayalım. Yanmış parşömen kadim bir büyüye sahip. Lara Croft piramidin tuzağına düştü. Aa, gitmeme izin ver. Bekle, sadece örümcek ağları. Korkmamalıyım. Bakalım burada ne varmış. Vazonun her tarafı örümcek ağlarıyla dolu. Aa, bu eser en alışılmadık yerde. Ama onu nasıl açabilirim? Tak tak, bir parşömen kalıptan düştü. Kadim yazıları okuyan kişi Anubis'in ruhunu çağıracak. Aa, beni çağırmaya kim cüret eder? İnsanların eski Mısır kültürünü keşfetmelerine izin verin. Temiz bir kalple hazineyi arayan, aradığını elde eder. Teşekkürler. Anubis sisin içinde kayboldu. Plastik bir kapağı silikonla dolduralım. Bir kapak ekleyelim ve deri kayışla saralım. Bu matarayı omzuna asmak ve uzun bir yürüyüşe çıkmak çok kolay. Çöl çok sıcak. Indy yakıcı güneşe dayanamaz. Aa, baş döndürücü. Suya ihtiyacım var. Suya, suya ihtiyacım var. Anubis'i ateşli rüyasında gördü. Sana yardım edeceğim ve sana biraz su getireceğim. Bir yudum onu kendine getirdi. Az önce olanlar. Mısır gizemli bir yer. Lara vazodan gelen bir ses duyduğunda piramidin içindeki dar bir koridorda yürüyordu. Aniden bir kobra dışarı fırladı. Aa, buradan çıkmam gerek. Mezar akıncısı olabildiğince hızlı koşuyor. Herhangi bir kapı bir portal olabilir. Bolca silikon uygulayalım. Dokuyu vurgulayalım. Eski hiyerogliflerin basılmış resimleri gizemli bir kapı yaptı. Altın boya kalıntıları parlaklığını korudu.
Hafif kil kobraya dönüşüyor. Kobranın yakut gözleri ve her yerinde bir sürü değerli taşları var. Portala sadece seçilenler girebilir. Yolunda bir kapı var. Aa, kapandı. Lara çıldırdı. Nasıl çıkarım? Bütün bu altın ama basit bir kapı kolu bile yok. Aniden tısladığını duydu. Lütfen, lütfen kobra bırak beni. Kol çalıştı. Ve kapı arkasından kapandı. Yemek çubuklarından ve tahta şişlerden çubuklar yapalım. Ups! Ve ağaç metal gibi gölge aldı. Zincirler hala ağır çerçeveyi tutuyor. Burada temizlik yapmayalı uzun zaman oldu. Indy'nin dikkati dağıldı ve yanlış yola gitti. Dur, geri dönmem gerek. Ama parmaklıklar onun arkasından düştü. Yolu kapalı.
Hmm.
Bu başka bir tuzak. Zavallı Indy'nin başı dertte.
Oh.
Eski büyüleri yazmak için bir yığın kağıt mükemmel olacaktır. Cilt altın bir kordonla kaplanmış. Ve kapakta altın bir kafatası resmi var. Korkutucu. Elmaslar parlaklığını kaybetmedi. Oda kumla kaplandı. Yürümek zor. Yanlış bir adım attı. Aa, hayır, bataklık. Yardım edin. Ama yanlışlıkla gizli bir mekanizmayı çalıştırdı. Piramit yükseldi. Üstünde Ölüler kitabı vardı. Bu biraz keşif. Çok şanslıyım. Meşale yapalım. Eski metal gibi görünmek için ahşabı vurgulayalım. Evet, pekala. Ve plastik ateş alevleri çok parlak görünüyor. Sap bir zincire sarılıyor. Yolumu aydınlat meşale. Indy hissederek dar bir labirentten geçiyor. Örümcek ağları yoluna çıkıyor ve ellerini sarıyor. Aa, bu da ne? Bir meşale. Oley! Ama bu sadece başlangıçtı. Onu duvardan kaldırdıktan sonra başka bir tuzağı harekete geçirdi. Duvarlar kapanıyor. Indy olabildiğince hızlı koşuyor. Aa, sonunda başardım. Uzun zamandır böyle bir adrenalin patlaması yaşamamıştım. Nefesimi tutmam lazım. Bir karton kağıda bir lahit çizelim. Bam! Hadi bakalım. Yan duvarlar ekleyelim. Altına boyayalım. Altın kordon yanları kaplasın. Kapağı unutma. Firavunun uykusunu kimse rahatsız etmesin. Şablonu strafor üzerine çizelim. Bebek yüzü antik maskenin tören başlığı. Asası ve zinciri var.
Lahitin üzerine akrilik boyayla kaplayalım. Tıpkı gerçek şeye benziyor. Yanlarda altın kordon var. Kıymetli taşlar ve yarım boncuklar bunun asil bir insan olduğunu gösteriyor.
Ah.
İşte kayıp mumya. Uyu, misafirleri korkutmayı bırak. Tüm labirentlerden geçtikten sonra Indy ve Lara mezarın ana odasında buluştu. Ama iyiyiz. Firavun'un mezarına ulaştık. Umarım lanetlere inanmıyorsundur. Kapağı aç. Kızlar yapamaz. Bekle. Ölülerin kitabı elimizde. Bir büyü okumayı deneyelim. Bu bizim son umudumuz. Çok korkunç. Lahit sallanmaya başladı. Ve kapak açıldı. Mumya canlandı. İşte anahtar. Onu almalıyız. Kızlar korkularını unuttular. Kendilerini hazırladılar ve istediklerini aldılar. Evet, anladık. Çok teşekkür ederim. Karton sandığın duvarlarına yapıştıralım. Üstüne bir kapak koyalım. Altını vurgulayalım. Yanlarda hiyeroglifler var. Taşlar çok ışıltılı ve gizemli. Kapağın altına bakalım. Vay, o kadar çok hazine var ki. Arkadaşlar sandığı açmaya çalışıyor. Aa, insanın kalbi tekliyor. Bir fare iskeleti bizi korkutmaya karar verdi. Daha kötüsünü de gördük. Anahtarı çevirdiler ve antik hazineleri gördüler. Tarihteki en önemli arkeolojik keşif. Bu macera büyük bir galibiyetle sona erdi. Keşif, Indy ve Lara'ya inanılmaz bir başarı getirdi. Eve döndükten sonra kızlar hazineleri bir müzeye ödünç verdi. Firavunların mirası yaşıyor.